Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuessir. Rabbi temmim bil hayır. Rabbim Kur'an-ı Kerim'i en yakın zamanda inşallah tecvidli bir şekilde öğreneceğimiz günleri bizlere göstersin. Sabredeceğiz, azmedeceğiz ve istikamet üzere olursak e, bu dersleri de inşallah tam manasıyla idrak ederek yaparsak hedefimize ulaşacağız inşallah. Rabbim istikamet üzere bizleri bu dersleri sabırla dinlemeyi ve üzerine katarak, çünkü benim anlatımım bir yere kadar, üzerine katıp daha böyle e, iyi anlatılan videolarla pekiştirerek gidersek Rabbim inşallah bu Kur'an-ı Kerim'i bizlere en iyi şekilde okuyacağımız günleri gösterecektir. Bugünkü dersimiz MEDDİ MUTTASIL. MEDDİ MUTTASIL ne demektir? Med uzatmak demek, yani muttasıl met ne demek? Bir kelimede met harflerinden biri bulunup ve met harflerimiz neydi? Vav, ya, elif. Üç tane met harfimiz var. Biri bulunup sebebi metten hemze gelirse, hemze iki taneydi değil mi? Dik hemze, kırık hemze. Ee, bir örneği de var, ona geleceğiz inşallah. Ee, gelirse aynı kelimede bulunursa, bu çok önemli. Çünkü burada bir e, size kolaylık olacak bir tüyo vereyim. Bu kırık hemze her zaman aynı kelimede bulunur. Ee, yani şu misal geldiği zaman bu her zaman aynı. Yani bir kelimede bulunur bu. Ayrı ayrı kelimelerde gelecek olan e, hemze bu değildir, diğeridir. Dik olandır. Bu her zaman aynı kelimede, yani her zaman bu beraberlerdir. Aynı kelimede bulunursa meddi muttasıl olur. Şimdi burada misalimizde vermiş olduğumuz gibi e, burada hemen baktığımızda tecvidden ne arayacağız? Met harflerinden biri var mı? Var. Vav. Met harflerinden biri gelmiş. Hemen burada bakmışız. Met harflerinden biri gelmiş. Sebebi metten, hemen sebebi metten hemze gelmiş. Yani e, mede uzatmaya sebep olan ne gelmiş? Hemze gelmiş. Kırık, kırık hemze gelmiş ve aynı kelimede bulunmuş ve meddi muttasıl olmuş. Bu işin ismi. Burada okuyuşta bizim yapmamız gereken e, usul ne olacak? Nasıl bu kelimeyi uzay, okuyacağız? Bisu'in. Burada aynı eskilerden de, eski derslerden de kopmayarak mesela burada durduğumuzda nasıl duracağız? Eski derse de hatır yad edelim. İ diye durduğumuzda mesela bu bisu'in i diye e, durmuş olduğumuz bu derste i diye durulmaz. Yani bisü'in. Burada met harflerinden dediğimiz gibi vav gelmiş. Sebebi metten hemze gelmiş. Aynı kelimede bulunmuş. Meddi muttasıl olmuş. Buradaki bu me, e, meddi muttasılı en az dört elif miktarı uzatmamız gerekir. Afen, en az iki elif miktarı uzatmamız gerekir. Bunun hükmü dört elif miktarı uzatılır. Bu dörtten fazla da, fazla da uzatılabilir. Buraya dikkat çekmek istiyorum. Bu e, Kur'an-ı Kerim okuyuşumuzda burası en az iki buçuk elif miktarı olacak. Burada şurayı da düzeltelim iki buçuk diye. En az iki buçuk elif miktarı. Çünkü okuyuşumuzda biz bunu en az iki buçuk uzatmaz isek, çünkü bunun hükmü vaciptir. Vacibi terk etmiş oluruz ve burada bir yanlış okuyuş icra etmiş oluruz. O yüzden tecvid derslerinde bu kaidelerde dediğimiz gibi ben burada en fazla şu tablo iki misale müsaade ediyor. Hatta yetmiyor. Böyle taşıyor. Ee, bunun misallerini, örneklerini ben e, WhatsApp'tan da atacağım. Ee, siz bunları inşallah tekrar edin hemen akabine. Ee, buradaki ben bu iki misalden konuyu anlatıyorum. Birkaç tüyo veriyorum. Bu tüyoları inşallah siz yazın. Ee, çünkü aynı şekilde telefon başında, bilgisayar başında da inşallah defter kalemle bir talebe gibi e, bulunursak inşallah meseleye hasıl olmuş oluruz. Usulü terk etmemiş oluruz. Burada bazı misalleri ben özellikle seçiyorum ki zaten e, bu dersimizi işlediğimiz e, bu cüzümüzde zaten genelde bir sonraki dersler her zaman bir önceki dersin e, böyle bir anter, acaba olmuş mu olmamış gibisinden ondan seçmelerle yapar. Misal verdiğimizde biz bu dersi ver, yaptığımızda yuvarlak ta'da duruş. Yani biz burada durduğumuzda bir önceki derste görmüştük. Bu neye dönüşüyordu? H'ye dönüşüyordu. Aynı şekilde e, buradaki iki üstünlü duruşlarda duruşları gösterecektik. Bütün duruşlar en, on, e, misal olarak ün duruşlarında iki üstün iki etre duruşlarında cezim olur. Ama iki üstünde cezim olmaz, met olur, bir elif miktarı uzatır.
İde, ide dediğimizde yani burada bu H'ye dönüşmüş olur. Yuvarlak ta'da H'ye dönüşmüş olur. Misalimizi yine dersimize dönelim. MEDDİ MUTTASIL neydi? Bu hemze sebebi metten aynı bu şey, şekilde gördüğümüz gibi bir kelime, burada bir kelime var. Sebebi e, met harflerinden biri bulunup burada met harflerinden elif var. Sebebi metten biri bir şey var mı buradan hemen sebebi metten hemen burada hemzeyi, kırık hemzeyi görüyoruz. Sebebi metten e, hemze gelirse bir kelimede bulunursa, aynı kelimede yani bir kelimede bulunursa meddi muttasıl olur. Dört elif miktarı uzatılır. En az iki buçuk uzatır. Maide diye bu şekilde okunur. Meddi muttasıl dersimiz bu şekilde. Dediğimiz gibi misalleri siz inşallah okuyuşları burada anlamadığınız yerleri bana söyleyin. Ee, atacağımız misallerde de ona göre en az on defa misalleri yazarak e, çalışalım. E, buradaki anlamamış olduğumuz yani e, konuya asıl anlatmak istediğimiz şeye takıl e, şey yapalım, yoğunlaşalım. Yani e, buradaki meselede dediğimiz gibi okuyuşlarımızı yani buradakinin en az dört elif, en fazla dört, en az iki buçuk elif miktarı uzatılmamasını asla unutmayalım. Rabbim zihin açıklığı versin. Esselamu Aleyküm.